Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün böyle sizlerin niyetine içtim arkadaşlar. Bu güzel kelebekli fincanımla böyle karşınızdayım. Ee, sizlerin niyetine arkadaşlar şu on beş gün süre içerisinde sizleri neler bekliyor? Ne gibi niyetleriniz var? Şu an böyle aklınızdan, gönlünüzden niyetlerinizi de geçirin. Bakalım sizlerin niyetinizde neler var? Bugün fincanımız, tabağımız sizlere neler söyleyecek? Merak ediyorsanız ben de çok merak ediyorum. Böyle hiç lafı uzatmadan bakmak istiyorum ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak kanalımı yakından takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Bu arada abone olmanız benim e, videolarımı her gün düzenli olarak atmama bir sebep arkadaşlar. Çünkü desteklemiş oluyorsunuz. Arz talep meselesi. E, yorumlarınızda, beğenilerinizde beni yalnız bırakmazsanız e, beni çok mutlu edersiniz. Şu an ekranın karşısında kim varsa beğenen arkadaşlarımın bu videodan şifalanması dileğiyle. Neyse haliniz çıksın falınız. E, tabağımızda hemen belirgin bir gözümüz var arkadaşlar. Fincanınız, falınız, niyetiniz. Yakın zamanda gözyaşı dökmüşsünüz. Şöyle göstereyim. Bir konuda böyle ciğeriniz yanıyor arkadaşlar. Oo, içerisi çok kötü arkadaşlar. Nazar yemiş bitirmiş sizi. Bayağı bir göz var üzerinizde. Bu ne böyle küçük küçük de olsa böyle bir sürü göz var. Böyle yüreğiniz yanmış, sıkılmışsınız, moraliniz bozulmuş, yeri gelmiş dayak yemişsiniz, yeri gelmiş ağlamışsınız, dışlamışsınız. Bunların hepsi böyle geçici bir süreç olacak arkadaşlar. Bunları söylemek istiyorum. Ee, çok güzel böyle bir işe girişebilirsiniz. Çok güzel bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Çok güzel bir dost edinebilirsiniz. Bunun sayesinde böyle sıkıntılarınızı üzerinizden atacaksınız. Ailenizden biri sizin böyle kalbinizi kıracak, sizi ağlatacak. Hem maddi hem manevi olarak arkadaşlar sizi ağlatacak. Şu on beş gün zaman dilimi içerisinde böyle bir gözyaşınızın akmasına sebep olacak arkadaşlar. Güzel temiz kısa kısa yollarımız var. Çok güzel bir yeni kapı açılacak arkadaşlar size. Şu bu ayın sonunda özellikle güzel bir sürece gireceksiniz. Güzel temiz bir sürece gireceksiniz. Bayağı bir rahatlayacaksınız. Sizi seven arkadaşlar yaşlı böyle e, eli ayağı böyle sürekli e, namazda duran, dua eden birisi arkadaşlar. Kutsal topraklara gitmiş gelmiş biri. Sizin için arkadaşlar bir dua etmiş. Bu dua böyle önümüzdeki günlerde böyle sizi koruyacak. Biraz böyle o ne der bu ne derlere takılmışsınız. Bunlara takılmayın.
Hayatınızda çok güzel gelişmeler var. Her ne kadar olumsuz süreçten geçseniz de çok güzel gelişmeler sizi bekliyor. Bir şey söylemişsiniz ama bu doğru çıkacak arkadaşlar. Herkese söylemişsiniz ama bu doğru çıkacak. Dediğiniz tutacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Birinden böyle biriyle alakalı bir fikir alacaksınız. O kişiye ona göre şans ver, vereceksiniz arkadaşlar. Düşüneceksiniz, taşınacaksınız. Böyle bir fikir alışverişinde bulunacaksınız. Ona göre fikir, e, kararınızı vereceksiniz arkadaşlar. Bir konu hakkında son sözü siz söyleyeceksiniz. Ve siz zirveye çıkıyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Şu an birini gözlemliyorsunuz. Ne yapıyor, ne ediyor, nereye gidiyor, ne giyiniyor. Gözlemlerinizin sonuçları çıkacak arkadaşlar. Birinin böyle hayatına el atacaksınız. Bir silkelen diyeceksiniz. Yeter artık diyeceksiniz. Evli bir bayan olabilir arkadaşlar. Biraz kendine çeki düzen ver diyeceksiniz. Biraz kendinde değişiklik yap diyeceksiniz. Ya da evinin temizliğine, tertibine, düzenine yardım edeceksiniz. Bu kişi böyle biraz kendine geldikçe size çok dua edecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu ayın sonlarına doğru çok güzel bir gelişmeniz var. İkili rakamlarda özellikle arkadaşlar. Burada bir ufak bir gönül ilişkisi var arkadaşlar. Gidip gelen bir gönül ilişkisi. Gönül meselenizi artık böyle bir noktayı koyacaksınız. İlişkisi olmayan, yalnız olan birilerine sesleniyorum arkadaşlar. Hayatınıza bir kişi girecek. Arkadaşınızın arkadaşı olabilir. Tanıdık olduğu için böyle bir şans verebilirsiniz. Siz de ondan etkilen, etkileneceksiniz. Bir de tanıdık olması size avantaj olacak. Yolunda gitmeyen bir ilişki var ama hani bitse daha iyi olacak ama siz o kişiye yine bir şans vereceksiniz. Vallahi çok nazarınız var arkadaşlar. Bu arada bakın şurada bir yılanımız var, görüyor musunuz? Nasıl beslemişsiniz o kişiyi. Böyle el üstünde tutmuşsunuz ama ileride o kişi size çok büyük bir zararı dokunacak. Hatta arkadaşlar yakın bakın şöyle bir, iki. Şöyle bir iki vakte kadar gerçek yüzünü gösterecek. Güvenmeyin ona. Bakın el üstünde tutuyorsunuz. Yılanınızı görüyor musunuz? Bakın bu siz. Bu da o.
Anne, aile büyüklerinizden biri anne olabilir, baba olabilir ya da abla, abi olabilir. Böyle evladınıza çok güzel bir sürpriz yapacak arkadaşlar. Erkek arkadaşınızla ya da kız arkadaşınızla bir ufak bir tartışma yaşayacaksınız. Kıskançlıktan dolayı olacak arkadaşlar. Dikkat edin, çok fazla sıkılmaya gelmiyor bu kişi. Gereksiz, yersiz bir kıskançlık. Bir iştesiniz şu an ama hiç memnun değilsiniz. Ya ortamından ya işin ağırlığı da olabilir ya da şöyle bir yol çıkmış arkadaşlar, yolda olabilir. Sürekli böyle sizin hanenize karışan, sizin ilişkinize karışan, işinize karışan, karışan, sürekli sizin hakkınızda yorum yapan biri var arkadaşlar burada. Kimsenin yorumunu dinlemeyin. Aklınıza koyduğunuz bir şey var. Bu gerçekleş, bunu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Ben bunu yapacağım diyeceksiniz. Bunu da yapacaksınız dostlarım. Onu öyle o derece söyleyeyim. Biraz da tabağımıza bakalım. Kısmetiniz var arkadaşlar. Kısmetinizin önünü kesmeye de çalışan bir erkek var. Güzel temiz kalabalıklarınız var. Şöyle bir leğenin içine birikmiş bir şeyler var. Etrafında bir iş, bir etrafında böyle kalabalık var arkadaşlar o leğenin. Hiç yoktan böyle bir konuya ağlayacaksınız, gözyaşı dökeceksiniz. Ağır ilerleyen bir işiniz var arkadaşlar. Bir konuda böyle bir niyetiniz, dileğiniz var ama daha vakti zamanı var. Düşünen bir kadın var arkadaşlar. Gözleri bozulan bir kadın var. Yakında gözlük takabilir. Güzel temiz bir haberiniz var arkadaşlar bir erkekten. Yalnız bu erkek başka biriyle de görüşüyor. Dikkat edin. Şöyle bir dört vakte kadar gelebilir. Ee, ama bu, bu erkek başka biriyle de görüşüyor. Bu erkeğin ismi içinde M olabilir, H olabilir, R olabilir, T olabilir arkadaşlar. E olabilir. Bu kişiye dikkat edin arkadaşlar. Bu kişi böyle. Siz aslında cepte keklik diye düşünüyor. Ee, ama hani ben ne de olsa kiminle olursam olayım, kime gidersem gideyim, ben ona geri döndüğümde o beni kabul edecek mantığında böyle dolanıyor dolanıyor. Tek kaldığında ya da böyle karşısındaki kişi onu memnun etmediğinde size geliyor. Siz de böyle sıkıldıkça sizi gereksiz sebeplerden dolayı bırakıyor.
Yine tekrar dolanıyor dolanıyor arkadaşlar. Yine hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin ağzı böyle sırıta sırıta geliyor arkadaşlar. Bu kişinin hiçbir şekilde size faydası yok. Sizden böyle bir zaman kaybı diyebilirim. Çünkü böyle bir faremiz de çıkmış arkadaşlar. Hırsızlık, zamanınızı çalıyor, vaktinizi çalıyor. Bu kişiye çok fazla güvenmeyin derim. Bu kişi e, özellikle son giderken böyle e, aramalarınıza karşılık vermemiş, mesajlarınıza karşılık vermemiş. Böyle keyfi gelince yazan, keyfi gelince yanınıza uğrayan, keyfi gelmeyince böyle hiç sizi tanımayan nötr birisi arkadaşlar. Bu kişiden kendinizi uzak tutmayı başarırsanız bu kişinin burnu sürtecek arkadaşlar. Bu kişinin size bir faydası yok. Karşı tarafa da bir faydası yok. Bu kişi böyle hayatı kendine biraz alışkanlık hale getirmiş. Ee, bu kişiyle arkadaşlar irtibatınızı kopardığınız an e, gömlek, dar paça pantolon giyinen böyle biriyle tanışacaksınız. Saçları böyle önde biraz daha yoğun, e, ense tarafları kısalmış. E, eli yüzü fiziği düzgün arkadaşlar. Hem maddi hem manevi size çok iyi gelecek bir arkadaşlar. İsmin içinde M olabilir, R olabilir, T olabilir arkadaşlar. S olabilir, soy isminde de olabilir. Bu kişi sizin için hayırlı olan kişi bu arkadaşlar. Şu an böyle giden gelen, sizi böyle bir hop oturup hop kalktıran, ağlatan kişiden size hiçbir şekilde fayda yok. Bunu size söyleyeyim. Yol yakınken dönün. Benim fikrim. Zaten telvelerimiz de bu yönde. Hislerim de bununla böyle mix yaparsak arkadaşlar hiçbir şekilde size faydası yok. Bu arada eşiyle arasında problem olan biri var. Eşi buna böyle küçük bir hediyeyle o problemi böyle bir ortadan kaldırmak için uğraşabilir. Ya bir ehliyet kursuna yazdırabilir ya böyle ufaktan böyle araba almaya hani yardımcı olabilir gibi gibi arkadaşlar. Böyle aslında sizin ne istediğinizi bilen, yap dediğiniz zaman yapmayan ama iş böyle bu raddeye gelince ufaktan böyle kaypak kaypak hareketlerle gelip yapan birisi arkadaşlar. Aslında siz e, ufak tefek olaylar için böyle kendinizi çok fazla yıkmışsınız, üzmüşsünüz ama üzdüğünüz ufak tefek olaylar için kendinizi dert ettiğiniz kişiden size hiçbir şekilde e, hayır yok arkadaşlar. İlerideki zamanlarda dönüp baktığınızda ya ben kimler için kendimi üzmüşüm diyeceksiniz. Ertelediğiniz bir konu var. Bu konuyu ertelemeyeceksiniz. Üstüne gideceksiniz. Ee, Böyle bu ayın sonunda böyle ertelediğiniz o konu neyse e, o konunun böyle üstüne giderek çözeceksiniz arkadaşlar. Bir bayan izleyenim var. Bu bayan izleyenim de böyle sürekli saçın rengini değiştiriyor. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Koyu saç onun için daha hayırlısı. Sakın açık saç yapmasın. Koyu saçlı haliyle giderse yolu açık diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bir sonraki yeni falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.